Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, yeni bir bölüm incelemesiyle daha sizlerin karşınızdayım. Evet efendim, Zaman Çarkı'nın 8. bölümüne, sezon finaline bakıyoruz, inceliyoruz. Öncelikle her hafta yaptığımız gibi önce kitabı okumayan arkadaşlar için biraz bahsedeceğiz, edeceğiz. Daha sonrasında da hemen kitabı okuyan arkadaşlarla muhabbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Şimdi öncelikle nasıl geldik buralara? Yani geçen sezon, geçen bölüm bıraktığımız yerden nasıl devam etti? Şimdi ben geçen bölüm dedim ki yani belki peşlerinden giderler. Hiç öyle bir şey zaten yeltenmediler. Yani ne Rand'ın ne Morien'in peşinden zaten gitmediler. Kalede kalmayı seçtiler. Ki kalede de öyle birbirlerine bir sarıldılar, ettiler. İşte teselli etme çalışmaları falan muhabbetleri döndü. O şekilde o kısımları geçtik. Öbür tarafta da Rand'la zaten Morien'in işte daha nereye gittiklerini bile bilmeden, kim Morien biliyormuş sadece gözün yerine. Ablacığım daha önce gittin mi yani? Bilmiyorsun, etmiyorsun. Yani benim en büyük belki de mantık hatalarından bulduğum bir tanesi. Ya arkadaş o bölgeyi hiç bilmiyorsun değil mi? Yani yanında muhafız var. O bölgeden yetişmiş bir muhafız. Oralarda savaşmış, gezmiş, görmüş bir muhafız. Onu geride bırakıyorsun. Niye? Ya bunu bana biri açıklasın yani. Niye bırakıyorsun geride? Yani o biraz acayipti ya. Niye bırakıyorsun onu? Yani onu bıraktın gittin öyle. Nereye gittiğini bilmiyorsun, etmiyorsun. Öyle gidiyorsun. Saçma sapan bir şey. Yani ki onların yolculukları zaten bir enteresan ki o kısımları biraz bazılarını kitaptan almışlar. Bazılarını kendileri yazmışlar. Yine işte rüya sahneleri gibi. Aslında bizim bütün sezon görmemiz gereken ama bu bölüme ve bir önceki bölüme sürekli tıkıştırdıkları o rüya sahnesi gibi. Yani Rand'ın işte karanlık varlıkla konuştuğu kısımdaki gibi. Ki şöyle bir şey var. Yani bütün herkese soruyorum bunu. Bu karanlık varlığı beğendiniz mi yani? Bu anlatılan karanlık varlığı, gösterilen karanlık varlığı beğendiniz mi? Yani karanlık varlık da dememek lazım ya, ayrı mesele. Yani beğendiniz mi ya? Yani o kadar böyle ürkütücü mü? Yani abi oyuncu falan koymuşlar yani yerine. Ne yapsınlar yani? Abi biz oraya efekt yetiştirmeyelim işte, biz başka yerlere efekt yapacağız da. Yani biz buraya bir oyuncu koyalım oynasın tarzında bir şey gibi geldi bana. Yani baya baya haydi yürü gitsin kafası olmuş. Gel gelelim kaledeki mevzulara. Yani neyin nasıl bittiği belli değil. Yine gittiler Min'den bir akıl istediler. Min işte akıl vermeye çalışırken bir anda işte geçitte şeyler gözüktü falan. Bir de şunu soracağım yani şimdi kitap spoilerı vermek istemiyorum ama ya Morien'le Rand gitti değil mi? Ya arkadaş 20 bin Trolloc geliyor diyorlar.
Yani bunlar muhakkak karşılaşmaları lazım. Çünkü net olarak bir sahne gösterdiler ya. Rand'la Moiraine baya baya baktığı zaman işte geçide doğru yürüyen Trollocs'ları görüyorlar. Yani yanlarında soluklar falan da var Trollocs'ların. Ya bunları kesin hissederler aga. Bunların peşine niye düşmemişler? Hadi salalım gitsinler. Zaten abimiz onlarla ilgilenir. Lordumuz ilgilenir. Biz uğraşmayalım mı demişler. Ne yapmışlar yani? Saçma sapan bir durum var. Yani arkadaş ya bakın ben diziyi sırf gömmek için bu videoları çekiyor zannetmeyin arkadaşlar. Ben yani izlerken normal kitap seven biri olarak, yani kitaplarını seven biri olarak gömmeye çalışmıyorum. Yani dizinin kendi içerisindeki mantık hataları yüzünden. Ya ben fantastik edebiyat seven bir insanım. Ama arkadaş bu kadar mantık hatası da sokmayın şu dizinin içine ya. 2-3 tane böyle güzel kitaptan şey yerleştirdik. İşte zaten normal izleyicimiz de beğeniyor bunları diye. Ya adamlar sırtlarını buraya dayamışlar, götürmüşler işte. Hakeza Lan'in işte Nimue ile olan konuşması işte. İşte ben seninle birlikte olamam, seninle evlenecek adamdan nefret edeceğim ama seni güldürürse de onu çok seveceğim falan muhabbetleri. Ya tamam kitaptan almışsın koymuşsun güzel olmuş da o muhabbeti işte Malkier'in karşısında yaptıracaktın. O zaman harbiden çok güzel olurdu. Çok da böyle oturaklı olurdu. Yani bu konuşmayı zaten ikiye bölmüşler. Bir kısmını önceki bölümde verdiler. 7. bölümde verdiler. Bir kısmını da burada verdiler. Yani ikiye böl hadi. Yapalım gitsin. Yani ki konuşma güzel konuşma. Yani ben o konuşmayı seviyorum. Efektler kısmına gelecek olursak bir şey demeyeceğim. Efektleri zaten ellerinden ne gelse veriyorlar. Parasını yapmışlar. O kısma bir şey diyemeyeceğim. Makyajlar falan gayet yine iyi. Kurtarıyor. Yani hiç sıkıntısı yok. Özellikle yine bu bölümde Trollocs'ların olduğu kısımlarda makyajlar bayağı iyiydi. Yani zırhlar, mırhlar o kısımlarda şey yapılmış. Ama dediğim gibi senaryo kısmında bu işin bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. Bölümün sonuna kadar ya ortasındaki olaylardan falan çok bahsetmek istemiyorum. Ki özellikle Rand'la zaten Dark One'ın kapıştığı, işte sözde kapıştığı yerde ya orası spoilerlı kısımda bahsedeceğim artık oradan da. Yani şöyle bir şey var ya, bir gerilim yok ortada yani. Gerilim var gibi hissettirmeye çalışıyorlar ama bir gerilim yok. Çünkü iki oyuncu da kötü oynuyor. Net olarak bunu söyleyebilirim. İki oyuncu da kötü oynuyor. Yani vermiyor gerilimi size. Yani baya baya o bugüne kadar işte iyi oyuncu olarak gördüğümüz oyuncuların yanlarına koyduğunuz zaman ya o gerilimi vermeniz lazım. Öyle konuşmanız, şeyiniz falan yok. O mimikle vermeniz lazım. Surat ifadeleriyle vermeniz lazım.
Yok, alakası yok yani. O gerilimi size vermiyor, etmiyor. Öyle bir sıkıntı var. Bölümün başındaki kısmı zaten anlamayan birçok arkadaşlarımız olabilir. Yani özellikle mesela dizi sadece İngilizce izleyen arkadaşlar için orası büyük bir talihsizlik olmuştur da. Çünkü yani orada başka bir dil konuşuluyor, ediliyor. Orada benim canımı sıkan şeylerden bir tanesi bu oldu. Kitaplarda yani Louis Train kardeş katili kısmı, Louis kardeş katili kısmı. Ya burada ona tekrardan yeniden doğan ejder dediler. Louis ejder zaten yeniden doğan kısmı yok ki onun. Ejder, niye ona yeniden doğan ejder diyorlar? Yani döngü sürekli tekrarlanıyor'ya getirdiler. Bu da şu demek oluyor. Bu adamlar kitaplardan kopmuşlar ki bu sadece siz dizi izleyen arkadaşlar için çok büyük bir güzellik. Çünkü yani tahminimce bu sezondan sonra kitabı okuyan arkadaşların çoğu sizleri işte izleme kısımlarında, ondan sonra Amazon'un forumlarında, şurada burada rahat bırakacaklardır. Niye? Çünkü izlemekten çoğu vazgeçecek. Aynı benim olduğum gibi. Ben açıkça net söylüyorum. Ben ikinci sezona devam etmem bu şekilde. Gel gelelim Egwyn'le Nimue kısmı. Orada bir güçlendirme oldu falan filan. Muhabbetleri oldu. Yani Nimue orada net olarak öldü. Onu bir gördük değil mi? Egwyn onu geri getirdi. Abla bu kadar güçlüyse artık yani hepsinin şu an pilot koruması var. Yani Egwyn öleni geri getirir. Hiç sıkıntı yok. Yani öleni de geri getirebiliyorlar. İşte muazzam bir güce karşı da tek başına biri durabiliyor. Hiç sıkıntı yok. Yani ki orada zaten beşinin birleşmesine gerek yok. Çünkü Manchin'e tek başına karşı koyan Nimue yanınızda. Koyun onu öne. O 20 bini orada anında siler atar o. Yani orada onu öldürmeye de gerek yok. Yani Egwyn'e de bir güç ekleyelim abi. Bu kız biraz güçsüz kaldı. Ne? Ölüyü geri getirsin. Hiç bazı arkadaşlar işte orada ölmedi, işte yaralandı, yarasını falan iyileştirdi. Net öldü abi orada. Geri dön falan filan çekti yani. Yani ki Egwyn'in de dizide en azından diziyi izlediğimiz için biliyoruz yani. Egwyn de hikmetlik yolunda adımını atmış. Ölüyle dirinin arasındaki farkı biliyor olması lazım. Değil mi? Kız ölmüş olarak <laughs> yani Nimue ölmüş. Ölüyü geri getirdi. Yani demek istedim yani şu saatten sonra hepsinin koruması var. Öleni geri getirir. Çok güzel. Süpersiniz yani. Öyle bir durum var. Hakeza öbür tarafta Moria'nın işte güçlerinin biraz kilit altına ehlileştirilmek gibi diyeceğim de tam olarak karşılığı o olmuyor. Yani ulaşamıyor yani. Ehlileştirmek aslında tam olarak. Ulaşamaması falan işte öyle bir şey eklemişler. Bundan sonra ne olur ne biter. Boru bir anda çıktı mesela. Çoğu arkadaş onu anlamamış olabilir. Boru bir anda nereden çıktı? Özellikle kitabı okumayan arkadaşlar. Boru niye oradan çıktı? Bu boru neyin nesi? Ne işe yarayacak? Bir kelimeyle bahsettiler. Son savaşta bütün kahramanlar çağrılacak. Kullanalım. Rand olmadan kullanamayız. Rand öbür tarafta savaşıyor.
Öyle bir de sıkıntı var. Yani benim şu an spoilersız olarak anlatım, yani bir de son kısmıyla alakalı, son o gelen gemilerle alakalı bir konuşayım. Çünkü çoğu arkadaş, kitabı okumayan arkadaşlar bilmiyorlar. Sençenler arkadaşlar onlar. Arthur Şahinkanı diye bir isim geçmişti dizide, hatırlarsınız daha öncesinde. Onun oğullarını başka bir kıtaya gönderiyor. O kıtadaki oğulları işte bin yıllarca işte orada çoğalmışlar, etmişler. Şimdi geri geliyorlar. Orada işte önden büyü yapan Aes Sedai'ler değiller, gücü yönlendirebilen kadınlar. Onları arkadaşlar başka bir büyü şeklinde kontrol edebiliyorlar iradeleri dışında. O yüzden de öyle bir sahne var orada. Şimdi gel gelelim kitap kısmına. Yani kitabı okuyan siz değerli arkadaşlar. Şimdi neresinden başlayalım? Yani neresinden vuralım? Yani iki tane bizim sevdiğimiz repliği, iki tane sevdiğimiz yeri gösterdi diye yine savunacak mıyız diziyi? Yoksa ya bu adamlar ne yaptığını bilmiyormuşa geldik mi? Ben ne yaptıklarını bilmiyormuş tarafındayım. Sinirliyim, kusuruma bakmayın çünkü bu bölüm gerçekten artık benim sınır katsayımı tamam geçti. Ya Valyr borusunun şeyden çıkmasına mı? Faldara'dan çıkmasına mı? İşte bütün Fal Dara ahalisinin ölmesine mi? Padan Fain'in işte daha sonraki kitaplarda bizimkilerin yanına yandaş olacak adamların yarısını kesmesine mi yanayım? Yani Morien'in güçten soyutlanmasına mı? Ne yapıyorsunuz yani? Egwene'in ölüyü diriltip geri getirmesine mi? Yani Loial de öldü galiba orada. Ölmedi gibi geldi bana ama işte bir ayağı falan bir hareket etti orada da. Yani nasıl oldu, nasıl bitti bilmiyoruz artık. Loial'i de bir yatırdılar yere ki bence belki de öldürdüler. Kullanmak daha istemiyorlar. Hakeza az önce de bahsettiğim işte ya Lois'e niye yeniden doğan ejder dediler ki? Yeniden doğan ejder değil ki. O düz ejder, normal bildiğimiz ejder. Ki hakeza bizler kitabı okuduğumuz için biliyoruz. Yani o sürekli olarak Rand'la konuşan, eden işte hakeza ilk kitabın sonunda dünyanın gözünde onunla karşılaşan kişi karanlık varlık değil, İşmael. İşmael'i burada bir enteresan bir şekilde yapmışlar. Yani tamam adamın kendi kitaplardaki mottosuna uyuyor işte. Dünyayı tekrardan kur kardeşim, ben öleyim gideyim. Yani adam artık o zulümden kurtulmak istiyor yani. Sürekli aynı şeyi aynı şeyi yaşa. Onu istemiyor artık. Öleyim ben kurtulayım kafasında. Tamam anladık amenna. Ama oyuncu seçimi bir şey yani o kadar böyle ağırlığı olan bir karaktere böyle bir oyuncu bulmak ki bence öbür oyuncuların hepsi için artık geçerli. Çünkü yani harbiden iyi roller yapması gereken oyunculuklar olması gerektiği yerler var ve bence hiçbiri üstüne çıkamıyor. Yani kimi sayarız? Belki Len'i sayabiliriz. İyi rol yapıyor abimiz. Hakeza yine Padan Fain'i sayabiliriz. Yine güzel götürmüş. Bir de az buçuk Moiraine diyeceğim. Yani diğer iki nehir grubunu yani net olarak daha iyi bir kadronun olması gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Artık bir de şunu merak ediyorum. Padan Fain o bıçağı koca Tarvalon'dan nasıl almış? Yani acaba Kara Ajah mı yardım etti Padan Fain'e? Yani daha Kara Ajah'ı bile direkt soktular ki bu bölümde bir ismi geçti. Onun işte göze ilk geldiklerinde şey dediler ya, şey dedi ya Moiraine, işte Kara Ajah burayla ilgili bütün yazmaları yok etti. Ki zaten o kısım hepinizin böyle bir delirtmiştir diye tahmin ediyorum kitabı okuyanlar için yani. Şeytanın yani bizim karanlık varlığı ve diğer terk edilmişlerin hapsolduğu yerle dünyanın gözüne aynı yer yapalım demişler. Niye iki farklı mekan? Niye bütçemizi zorluyoruz diye bir düşünmüşler herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü yeşil adamımızı atmışlar. Yok. Yani zaten Malkier kısmını komple sadece oraya taş gibi bir şey koymuşlar, 7 tane o kadar. İşte Rand'ın bütün kahramanlıklarını silip atmışlar. Ki kitapta normalde annesiyle karşılaşıyordu orada. Dünyanın gözünde. İsmail'le işte uğraşırken, karanlık varlık suretindeki İsmail'le uğraşırken burada hakeza başka bir yöne gitmeye karar almışlar diye tahmin ediyorum. Öyle bir şey olmuş. İşte o kısımda annesini olması gerekiyordu. Onun yerine 3. kitapta eğer yanılıyorsam düzeltin arkadaşlar ama 3. kitapta Egwene'in işte çömezlik sınavı da girdiğinde işte geçiyordu ya. Oradaki kapılardan bir tanesinden geçtiği sınav kısmıydı galiba. Normalde o görüyor, Egwene görüyordu. Burada onu biz Rand'a dayayalım diye Rand'a atmışlar. Öyle bir durum olmuş. Helal olsun. Yani karakterlerin orijinlerini, ondan sonra hikayelerini de birbirlerine demek ki koyabiliyormuşuz. Hiç sıkıntı yok o kısımda da. Yani sinirliyim. Yani açıkçası sinirliyim. Yani bu kadar beklemiyordum. Bu kadar her şeyi değiştireceklerini beklemiyordum. Enteresan seçimler yapmışlar. Yani Rand'ın mesela Tarwin geçidine böyle bir gökten böyle bir gelip de böyle ışığı saçıp diğerlerine indirmesine ki Rand'ın o özelliğini de almışlar. Aynı şekilde beşli hanımlarımıza vermiş. Nim ve Egwene ve oradaki diğer 3 ablamıza vermişler özelliklerini. İşte bütün sülaleyi zaten öldürmelerine artık bir şey daha söylemiyorum. Valyr Borusu niye orada çıktı? Sancak nerede? Ondan sonra mühürler nerede?
Bunları hiç zaten girmiyorum. Çünkü girersek içerisinden çıkamayacağız. Çıkamadığımız bir hale geliyor arkadaşlar burası. O yüzden ben yani ikinci sezonu hiçbir şekilde merak etmiyorum. Ne yapıyorlarsa yapsınlar artık. Yani bu bizim bildiğimiz zaman çarkı değil. Bu yeni bir kitle için yapılan zaman çarkı. Ben şunu söylüyorum. Biz kitaplarda bence mutluyuz. Yani bu kadar agresif olmaya gerek yok diyebilirsiniz. Tamam, yok. Amenna. Benim zaten bir kırmızı çizgim değildir zaman çarkı ama ya bu kadar içerisine mantık hatası koyulan bir şeyi de bence artık yavaş yavaş bırakmak lazım diye düşünüyorum ben. Siz neler düşünüyorsunuz dizi hakkında? Gelecek sezon veyahut da bu sezon ne oldu, ne bitti? Beğendiniz mi, ettiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Oturalım muhabbetini edelim. Gelecek sezondan umudunuz var mıdır efendim? İşte toparlarlar, ederler. 3 sezon onayını aldılar. İşte bu insanlar daha da iyi şeyler yaparlar diyenlerden misiniz? Yoksa benim işim bu diziyle bitti diyenlerden misiniz? Gelin yorumlarda muhabbetimizi edelim efendim. Evet, benden şimdilik bu kadar. Kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.